Saçma sapan ordulardan, hayatımı mahveden o savaşlardan.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Hey, na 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 mer mamo pala.
Evet, herkese selam, Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden tabii ki de Clash of Clans günü. Bugün yeni bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü BGK'mı incele serisinin son videosunun altına yeterli kadar ID gelmedi. Ondan dolayı yeni bir seriye başlama kararı aldım. Serinin adı Saçma Sapan Ordular olacak. Gördüğünüz üzere zaten ordu mükemmel. <laughs> Efsane ötesi. Neyse, tüm birliklerden birer tane bastım sayın. Ekstra olarak şu az yer kaplayanlardan birer tane daha fazla bastım. Orduda çünkü 40'lık mı 60'lık mı yer kalacaktı, ondan dolayı. Serinin adı Saçma Sapan Ordular. Bu seride yapmam gereken tek şey 2 yıldız almak. 2 tane 2 yıldız aldığımda serinin bir bölümü tamamlanmış olacak. Umarım bu güzel bir seri olur. Çünkü çok ilerleyebileceğini sanıyorum. Çünkü yapabileceğim bir sürü aklımda çok fikir var. Gördüğünüz her askerle full şekilde saldırı yapabilirim vesaire. Farklı farklı kombinasyonlar yapabilirim. Orada büyüleri basmamışım. Şöyle en mantıklısı bu gibi geldi. Bundan öyle bir büyü bastım. Kaleye dikkat etmeyeceğim. Kaleyi genelde istediğim gibi alacağım. Çünkü gerçekten zor olacak yıldız almak ve ben 2 almayı hedefliyorum. Ve Efsane Ligi'ndeyiz. Ben köy arayayım, bulunca zaten izlemiş olacaksınız. Kolay bir şey arayacağım. Evet arkadaşlar, şu an çok saçma bir köye saldıracağım. Biraz savunmaları düşük diye burayı tercih edeceğim. <laughs> Orduya bakar mısınız ama cidden çok komik duruyor ya. Evet, bir balon bırakayım, bir şifacı bırakayım. Şuradan kaleyi bırakayım. Ardına bir golem bırakayım, sonra iki atıcı bırakayım. Sağ taraftan bir valkür bırakacağım. Şuradan şifacı ölmesin diye tazı bırakacağım. Ardından bir binici atacağım. Sonra iki madenci atacağım. Sağ tarafa bir tane elektrojder, ardından yeti, Pekka, buz büyücüleri, ardından devler. Tabi zıplama büyüsünü atmazsanız burada tabi hepsi kerek olacak. Şöyle bir devam edelim saldırıya. Umarım yıldız alabilirim. Yıldız alırım büyük ihtimalle. Yıldız alırım büyük ihtimalle. Ne şartlarda ne şekilde alacağımı hiç bilmiyorum. Umarım buradan yıldız çıkacak. Aynen öyle abi. Köy biraz düşük ama şimdi kusura bakmayın. Orada biraz zor ve ben bu videoyu ne kadar seri çekersem o kadar erken yayınlarım. Şu an saat 3 gibi bir şey. Şuradan da iki goblin atayım.
Barbarları şuradan, büyücüleri ve istediğim bir sonuç elde ettim. Bence gayet başarılıydı. Efsane ligindeyim. O yüzden yani daha fazla da bir şey beklemeyin yani. <laughs> Güzel saldırı oldu. Yeteneğe bile basmadım. Ona rağmen çok güzel bir yüzde elde ettim. Bence efsane ötesiydi. Kalemde büyü bile kaldı. Ona rağmen 2 yıldız çektim. Koruyucum ölmesin diye saldırıyı bitireceğim. Şu orduya bakar mısınız? Evet, Efsane Ligi'ndeyim. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Bu serinin tamamını Efsane Ligi'nde yapacağım. Saçma sapan ordular. <laughs> İkinci saldırıya geçeceğim birazdan. Arkadaşlar ikinci saldırıya geçmeden önce bu videonun başına yeni bir başlangıç eklemeyi deneyeceğim. Yapabilirsem çok muhteşem olacağını düşünüyorum. Çok hoşuma gidecek. <laughs> Benim özellikle sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Evet, kendimize güzel bir köy bulalım. Bu sefer biraz daha iyi bir saldırı yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Düzgün bir köy bulursam direkt abanacağım zaten. Aynı ordu. Evet, buraya saldırabilirim sanırım diye düşünüyorum. Bakalım. Öncelikle şuradan sol taraftan bir elektro bırakalım. Sağ taraftan bir ejderha bırakıyorum direkt. Şuradan temizlik yapması açısından BVK ejder ardından. Şimdi bakıyoruz. Öncelikle şuraya bir kırıcı atayım. Buradan girilir çünkü. Şunu aynı zamanda şöyle temizleyelim. Bunu da şöyle temizleyelim. Çok donuyor. Fazla donuyor. Bu sefer girişi bayağı bir farklı yapacağım sanırım. Bunu böyle atayım. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Çok saçma bir ordu. Saçma sapan ordulardan. Spoiler. <laughs> Umarım olur ya. Çok yapmak istiyorum. Bu arada tazı hiçbir işime yaramayacak ya. Abi. Ordu nasıl donuyor farkında mısınız bilmiyorum ama. Kral da yok bu arada ha. Ona göre yorumlayın. Arkadaşlar. <laughs> Çok pro değiliz yani bu orduda. <laughs> Ay ay ay, yetenek yetenek yetenek. Abi orduya bakması çok zor, farkında mısınız? Ve ben buradan yıldız almaya çalışıyorum ya. Şaka gibiyim resmen. Şaka gibisin dostum. Yapma böyle. Yani şurayı bir dondurursak güzel olur. Aynen aynen, gidiyor. İkiye gidiyor. İkiye gidiyor. Çok güzel çok güzel. Gidiyor gidiyor. Orduda da bir şeyler kaldı hala. Saçma sapan <laughs> ordulardan. Allah'ım. Kraliçeyi de basarsak gayet güzel bir sonuç alabiliriz. Oradan kara iksir deposunu alsam ne kadar iyi olurdu biliyor musun ya? Kraliçe Allah senin belanı versin ya. Neyse, insan değil ya, o yüzden <laughs> rahat. Bela okumayı sevmiyorum. Lan lan lan, bas bas bas. Ya onu alsaydım görev tamamlanırdı be. Neyse, görev kasıyorum da. Avcı. Yok etme. Tamam, bu saldırı da böyle olsun. Şu da pintilik. Aga be, atamadım ya. Orduya bak orduya. Allah için orduya bakın. Görünmüyor. <laughs> Askerler görünmüyor. <laughs> Tamam, bu güzel bir saldırıydı.
Bu biraz daha güçlü bir köydü, o yüzden rahatım. Bu videoluk benden bu kadar. Daha fazla saçma sapan ordular videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya beğeni atın. Bu videoda 20 like olduğunda bir sonraki bölüm gelir diye düşünüyorum. 20 like üzeri artı 10'dan fazla yorum geleceğini zaten düşünüyorum. Geldiğinde bu videonun devamı gelecek. 2 gün aralıkla atacağım zaten Clash of Clans. Gelmezse farklı bir videoyla karşınızda olurum 2 gün sonra. Görüşmek üzere Clash of Clans severler. Kendinize çok iyi bakın. Bg Offline. Bye bye. Saçma sapan ordulardan, hayatımı mahveden o savaşlardan.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.